Evet Eyüp abi.
Kaya, nereye gidiyoruz ya?
Abi, benim uzun zamandır hayalim olan Penang Adası'na gidiyoruz.
Ne işimiz var orada?
Abi, orada yemek yiyeceğiz. Ölene kadar mokoko yapacağız orada.
Allah Allah, ne yemeği var?
Abi, burası dünyanın en ünlü açık hava mutfaklarından biri Penang abi. Zaten 2008'den beri UNESCO Heritage, yani tarihi alan statüsünde. Fakat asıl önemli kısmı buranın Malay, Hint, Çin mutfağının mixi diyelim abi. Hepsi karışık. Çok kendine has bir mutfağı olan çok enteresan bir bölge.
Orayla ilgili ayrıntılı bilgileri herhalde bir sonraki videoda vereceğiz ama bence asıl trenden bahsedelim.
Evet.
Bu tren çok ilginç yani.
Evet.
Bindik Kuala Lumpur'dan bir trene gidiyoruz alamete gibi. Ben montumu falan giydim. 38-40 derece dışarısı. Ama trenin içi kaç derece sence?
Herhalde 10-12 derece, geberdik yani. <laughs> Bir kaçacak yer aradık. Zaten meşhurmuş değil mi abi? Malezya'nın trenleri.
Penang'da ilk akşamımız. Akşam oldu, yemek yememiz lazım. Şimdi sokak satıcılarının, restoranların bulunduğu yere geldik. Burada genelde tavuk ürünleri var. Tavuk, kızartma tavuklar. Ama en ilginci belki şu yumurta. Yumurtanın kabuğu soyulmuş. Özel olarak karamelize edilmiş.
Bir de ayakları görüyor musun abi? Ayakları.
Tabii tabii, ayakları zaten ayrıca servis ediliyor. Yani burada Hong Kong'da ve bu uzak doğuda ayak çok makbul. Tavuk ayağı. Türkiye'de kesilen tavukların ayakları bile buraya gönderiliyor.
5 sene yokmuş ayak, biliyor musun abi? Biz bir ara bu işe girmeye kalktık.
Öyle mi?
5 sene kapatmışlar. Türkiye'deki ne Banvit ne hiçbirinde bir yani bir çift ayak ilaç için bile ayak bulamazsın yani, o kadar enteresan.
Doğru. İlaç için bile yok. Evet, sonuç ortada işte. Burada her şey var.
Evet.
Bak ne güzel tavuklar var.
Evet.
Teyzemin özel sosuyla birlikte yapıyor.
Evet. Eyüp abi bunu nerede yersin ya? İşte enteresan. Bu Penang'ı da Penang yapan bu işte.
İşte evet, Penang,
Bu sokak yemekçileri.
Malezya'nın Antep'i diyelim biz. Yani Gaziantep'i ve Hatay'ı.
Antep'i diyelim, doğru. Bravo. Çok güzel benzetme.
Yani yemek yemek isteyen herkes burada.
Evet.
Dünyanın her tarafından insanlar geliyor.
Doğru.
Hem sokak satıcıları hem de diğer normal restoranlara.
Evet.
İleriki günlerde oralara da gireceğiz zaten.
Evet. Burayı dağıtacağız Eyüp abi.
Aynen.
Merak etme.
Biri olduğu söyleniyor. Böyle 5 tane Çin mahallesi var ve bunların hepsi deniz üstünde yer alıyor. Şu anda yürüdüğümüz yer de denizin üzerine, kazıklar üzerine çakılmış evlerden oluşuyor. Evlerin girişleri dar ama arkaları geniş. Hepsinin pencereleri güvenlikli ama sabaha kadar açık tutuluyor. İşte solda gördüğünüz gibi bir bayan evden çıkmış, güne başlıyor. Good morning.
Good morning.
Good morning. Burada dükkanlar bile var yani, bu kadar yerleşik bir yapı.
Burası bak daha bakımlı Eyüp abi yani. Ben şu Hong Kong'takini hatırlıyorum.
Burasının birazcık daha
Bayağı şeydi yani, kelekti. Adanın biliyorsun güneyinde bir yer vardı Stanley Market diye. Oradaki Yere göre bir hayli düzgün.
Evet yani burada görebilirsek şu evlerin nasıl kazıkların üzerinde olduğunu bak net bir biçimde görebilirsiniz.
Değil mi? Evet. Şu anda da sular çekilmiş. Deniz daha henüz gelmemiş Eyüp abi.
Tabii tabii. Evet, ne ararsan var tabii evlerin altında.
Heh, tabii. <laughs> Allah muhafaza.
Artık kanalizasyon nereye gidiyor Allah bilir. Evlerin ön bölümlerinde işte mutfak ve diğer şeyler var. Gerçekten buraya gelince görmek gerekiyor. Değişik, hem bölgeye özgü hem otantik. Belki de eski Penang yaşamının en önemli göstergelerinden biri de burası.
Eyüp abi burada bak bu Medcezir'i çok net bir şekilde, sert bir şekilde görüyoruz. Zannediyorum sular geliyor yavaş yavaş. Yüzeyde bayağı yengeçler, küçük küçük balıkçılar, balıkçılar diyelim.
Vallahi sırf o değil, ne ararsan var. Baksana bir de mesela batmış bir kayık var burada. Şu anda görüyorsunuz iskeletini. Herhalde akşam buraya gelsek sular üstünü kaplamış olacak. Bütün bu sahilde de ne ararsan var. İşte evlerin hali burada. Bunlar birazcık daha bakımlı ve güzel. Karşıda ise daha fakir ailelerin oturduğu evler var. Her şeyi bir arada görmek mümkün en doğal haliyle. Öbür tarafta da güzel bir tapınak var. Sol tarafta tabii ki. Görülmeli burası.
Burada Jetiler yaşıyor değil mi? Çinli bir klan, bir kabile yaşıyor.
Tabii tabii burada 5 tane böyle yer var. Bu da onlardan biri. Çinli işte kabilelerden ya da ufak ailelerden oluşuyor burası. Bunlar genellikle işte günlük yemek alıp yapıp satan yerler, işte ufak tefek iş yerleri var. Biraz daha klasik Malezyalılardan ayrılıyor bunlar. Nasi Kandar.
Thank you.
İşte şimdi Penang'ın en ünlü yemeği Nasi Kandar'ı yemek üzereyiz. Burası da Taceddin Hüseyin'deyiz.
Taceddin Hüseyin abi. Taceddin Hüseyin.
Buranın özelliği,
Amca arkamda galiba. Evet, amca arkamda firavun gibi oturuyor Eyüp abi şu anda. Görüyorum orada <laughs> kasada oturuyor.
evet doğru. Kasada oturuyor. Etrafı gözlüyor bu.
Burası helal food abi. Yani Müslüman Hintlilerin
Müslüman ülkelerin işte Hindistan'dan Malezya'ya göç eden Müslüman Hintlilerin açtığı en önemli lokantalardan biri. Tabii burası yemeklerinin lezzeti çok önemli. Nasi kandar, yani nasi kandar pilav, yanında bir takım sebzeler var ve acılı tavuk yemeği birlikte. Bunun ikisi ismi nasi kandar. Son zamanlardaki en büyük önemi ve ünü de rahmetli diyelim.
Rahmetli Anthony Bourdain abi.
Anthony Bourdain buraya geliyor, yemek yiyor ve bütün dünyaya buraya yayıyor ününü.
Evet. Evet.
Ve sabah saat 10.30'da açılıyor, 3'e kadar açık.
3'e kadar sonra kapanıyor.
Değil mi? Bir de hava çok sıcak olduğu için 18-18.30'da açılıyor.
18-10-22 arası.
Saat 22'ye kadar her zaman burası kalabalık, insan dolu. Ancak sabah saat 11-11.30 gibi gelirseniz işte oturarak yiyip böyle bir keyif yapabiliyorsunuz. Oturur oturmaz garsonlar başınıza geliyor ve arkada muhteşem bir mutfak var. Ve bu yemeğin en büyük özelliği de şuymuş. Buranın suyunun farklılığı nedeniyle özellikle Nasi Kandar'ın lezzeti de hiçbir yerde yokmuş. Bir de ufak bir tüyo. Bu yemeği akşam yerseniz ya da gündüz yerseniz bütün gün yüzünüzde tatlı bir gülümsemeyle dolaştığınız söyleniyor.
<laughs> Bir gülücük. Evet.
Bunun sebebi de bu yemekmiş. Hadi afiyet olsun deyip geliyoruz.
Abi içecekler de orijinal. Buraya atlama malları.
Aa, içecekler.
Gül suyu, gül suyu.
Bir de evet, içinde değişik otlar ve gül suyu bulunan bir içecek.
Evet. Evet.
Bu içeceğin yanında içebilirsiniz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Eyüp abi fena yer değil. Ne diyorsun?
Valla manzara muhteşem. Her şey elinizin altında. Bütün Penang'ı buradan görebiliyorsunuz. Penang biliyorsunuz bir ada. Bu ada Malezya ana karasına şu anda sisler içinde ama yaklaşık 13 kilometrelik bir köprüyle bağlı. İsterseniz feribotla da geçebiliyorsunuz. Bu arada aşağıdan şeyle geliyor. Bayağı büyük bir füniküler.
1923'te yapılmış değil mi Eyüp abi bu?
Evet, ilginç, Türkiye Cumhuriyeti ile yaşıt aslında.
Bayağı eski. Yaşıt evet şu tren.
Burasının özelliği bölgedeki o tarihlerde İngilizlerin Güneydoğu Asya'da bulunan en büyük, en yüksek kontrol noktalarından biri buradaymış.
Evet.
O nedenle çok önemli. Hem bölgeyi hem Penang'ı hem de etrafı kontrol edebilmek için çok iyi bir gözlem noktası. Zamanında İngilizler buralarda büyük bir Hakimiyet kurmuşlar. İşte tıpkı Hindistan'da olduğu gibi.
Ha.
Ve buranın etinden, sütünden, bakırından, kalayından, doğal zenginliklerinden faydalanarak geriye biraz kültür ve davranış biçimlerini bırakarak buradan ayrılmışlar.
Evet.
Hala İngilizlerin yaşam biçimi, trafiğin bizim Türkiye'ye göre tersten akması burada günlük yaşamda kullanılan ögeler. Hemen aşağıda görüyorsunuz en büyük Budist tapınaklarından biri var sağ tarafta.
Evet. Kek Lok Si değil mi abi şu aşağıda görün?
Evet, Kek Lok Si denilen en büyük dünyadaki uyuyan Buda heykeli de burada.
Evet. Penang'da, evet.
Orayı da göreceğiz.
Şu anda biz 800 metredeyiz değil mi Eyüp abi?
Evet, 800 metre yükseklikte bir yer.
Hava da iyi bak burada biraz değil mi? Aşağıya göre çok iyi burada.
Hava güzel.
Aşağısı bayağı bunaltıcıydı bugün.
Hava güzel. Aşağısı bunaltıcı, evet.
Evet, çünkü şu anda 34-35 derece, hissedilen 38 derece diyor bugün için. Ama burası güzel bir serinlik var.
Evet.
Eyüp abi Kek Lok Si'ye geldik. Fena bir yer ha. Bayağı büyük bir kompleks yani.
Gerçekten çok ciddi bir kompleks ya. Her köşesi aslında ayrı özellikler barındırıyor. Aşağısı ana tapınak. Sağ tarafta üstte görüyorsunuz çocukların heykellerinin bulunduğu bir yer var.
Aşağıda da bir pagoda var galiba. Birazdan göreceğiz orayı.
Evet, oraya da gideceğiz.
Çok da şık da bir yer yani. Gece de ayrı bir ışıklandırması falan da muhteşem yani.
Çok da güzel yapılmış, evet. Gece vakti dediğin gibi buraya geldiğinde müthiş bir ışıklandırma var.
Ha.
Hemen altında da alışveriş merkezi, yemek yiyebileceğiniz yerler var.
Ha.
Klasik burada. Özellikle
Biz az önce şu yukarıdaydık değil mi abi? Şu Penang ile çıktık. Şu tepedeydik.
evet, Penang orası.
800 metre. Oradan aşağı indik. Yaklaşık 4-5 kilometre bir yürüyüş mesafesi ama biz tabii burada çok kullanılan Grab'i, hayat kurtaran Grab'i kullandık.
Evet. Doğru. Evet, bu taraflara gelecek.
Güneydoğu Asya'nın Uber'i diyelim değil mi Grab için?
Doğru.
Muhteşem bir uygulama gerçekten.
Çok da başarılı. Hem bütün Malezya'da çok yaygın olarak kullanılıyor.
Evet, evet. Evet.
Neredeyse otobüs fiyatına denk geliyor. Özellikle 2-3 kişilik grup geliyorsanız hiç otobüse bineyim, tasarruf yapayım diye düşünmeyin. Çünkü otobüse bir binişin karşılığı 2 Malezya ringiti. Türk parasına çevirecek olursanız 2,5 liraya denk geliyor. Ama Grab'e 3 kişi binecekseniz mesela rahatlıkla aynı parayı ödemeniz gerekiyor.
Evet. Evet.
Yani rahat rahat aynı yerlere gidebilirsiniz.
Eyvallah birader.
Çok vallahi güzele benziyor ama tabii yapıldığı yer sokağın ortası.
Evet. Evet, mangal şöyle incecik mangallar.
Evet, mangalcı.
Bu Japonya'da falan da görüyorum ben bunları, izakayalarda falan.
Evet.
Enteresan bir şey. Bu fıstık sosu mu var demişsin Eyüp abi buna?
Evet. Vallahi fıstık sosuna bandıra bandıra yiyorsun.
Evet.
Bana birazcık zararı var ama deneyeceğiz artık.
Eyüp abi ben daha fazla dayanamayacağım. Kağıdı, kaydı kesiyorum. Salacağım abi. Kusura bakma.
Afiyet olsun. Hadi.
Hadi bakalım görüşürüz.
Kaya bu ne ya Kaya?
Abi adamlar olayı açmış ya.
Hakikaten tapınağın resmen tapınakta aerobik center kurmuşlar.
Tapınağı aerobik center'a dönüştürmüşler Eyüp abi.
Valla bunu ilk defa görüyorum. Her şeyi gördüm de dua edeni gördük bugün. Her şeyi var. Ama bu hakikaten üzerine bir bardak su, soğuk su içer gibi muhteşem bir görüntü. Tam modern müziklerle birlikte bütün neredeyse genç Malezyalılar burada toplanmışlar. Amerikan müziği eşliğinde güzelce dans edip rahatlıyorlar. Penang sıcaklarından merhaba. Şu anda hava durumu Google'a bakarsanız 33 de şu anda 40 derece hissediliyor. Biz de yine dayanamadık, geldik bir tingkap içmeye. Tingkap ne? Aslında şerbet bu. İçinde gül suyu, Fesleğen tohumları, Hindistan cevizi suyu ve kırılmış buz parçaları var. Bunu içince bir anda en azından bir yarım saat, bir saat müthiş bir serinlik hissediyorsunuz. Rengi de kırmızı, tadı da çok güzel. Buraya gelen herkese tavsiye ederiz. Burası ise Malezya'nın en önemli 99 yıllık, 1919 yılından bu yana pardon, çalışan ailenin 3.
Evet.
kuşağının işlettiği bir işletme. Eğer yolunuz Penang'a düşerse burayı mutlaka bulun. Georgetown'da ve tadına bakın. Afiyet olsun. Penang'da bugün son günümüz ama gitmeden önce şu bisikletli kız ve çocuğa veda etmek istedik. Burasını özellikle göstermek istedim çünkü inanamazsınız. Sabahın saat 9'undan itibaren bu 1992 yılında yapılan duvar resimlerinin, yani muralların etrafında insanlar deli gibi ellerinde haritalarla dönüyorlar. Kimileri bu rikşavları kiralıyor ve burada bunun önünde fotoğraf çektirmek için sıraya giriyorlar. Burasını Penang'ı en ünlü yapan duvar resimleri işte bunlar. Bunları çekmek için insanlar tek tek ellerinde haritalarla 40 dereceye varan sıcaklıkta dolaşıyor ki bu yılın neredeyse 12 ayı böyle bir sıcaklık var. Etkileyici bir görüntü ve Penang'a da can ve ruh katmış. Burası UNESCO'nun Dünya Mirası listesinde bu bölge, Georgetown denilen bölge ve ne ararsanız var bu murallarda buranın ruhu.
Evet, Ermeni.